Evet, şimdi üçüncü yarışmacımız Dilgeç'le beraberiz. Az önce Kedi Çocuk ve Karate Kid yarıştı. Kim kazanacak Dilgeş?
Ben.
Sen mi kazanacaksın?
Evet.
İddialı mısın?
İddialıyım.
Kedi Çocuk da iddialıydı. Bayağı iyi bir süre yaptı. Ama peşinden Karate Kid o kadar iyi bir süre yapamadı. Şimdi görelim bakalım sen nasıl yapacaksın? Süren başladı. Evet. Dilgeş mendili alıyor, unutmuyor diğerleri gibi. Gayet hızlı bir şekilde engelleri aşıyor. Evet. Bravo. Bravo. Diğer engeli de aştı. Bu parkurda biraz zaman kaybediyor. Evet. Alttan gayet hızlı bir şekilde geçiyor. Bravo. Bravo. Şimdi bulmacasına geliyor. Evet, bulmacasını buldu. Bulmacası neymiş? Kaplumbağaymış. Gayet hızlı bir şekilde yapıyor. Gayet hızlı bir şekilde yapıyor. Evet, kaplumbağasını bitirdi. Şimdi son engellerinden açıyor. Oyuncak kutusundan jengalarını bulacak. Bulduğu jengalarla üç basket atmaya çalışacak. Birinci basketini attı. İkincisini atamadı. Evet. Şimdi ikinciyi de attı ve sonuncuyu da attı. Süreyi durduruyorum. Evet, elli üç nokta altmış dört. Dilgeş birinci oluyor. Dilgeş kazanıyor. Zafer dansı yapıyor şu an. Evet. Bravo. Bravo Dilgeş. Ne diyoruz şimdi izleyenlere? Ne diyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmayın diyoruz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bay bay yapıyoruz.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın diyoruz.
Kendinize iyi bakın.